Türk gelenek göreneklerini yaşatan Karakucak Festivali'nin Ankara'da Keçiören'de olması büyük bir mutluluk veriyor Türk spor seyircisine.
Atayurdu Orta Asya'da doğarak Anadolu'muza uzanan Türk'ün atasporu Karakucak güreşlerimiz 10 asrı aşkın süredir düğünlerimizde, bayramlarımızda, kültürel şenliklerimizde Türk kültürünün vazgeçilmez bir eğlencesi haline gelmiştir. Taha Akgül'ü Karakucak güreşlerini sadece Ankara'mıza kazandırmakla kalmıyor, Türkiye'de organize edilen en büyük Karakucak güreşlerini gerçekleştirmeye hedefliyoruz. Sadece düzenlediğimiz organizasyonlarla değil, yaptığımız yeni atılımlar ile atasporuna hizmet etmeye devam edeceğiz. Bugün burada Bağlum Spor Güreş takımımızın kuruluşunu sizlere açıklamaktan onur ve gurur duyuyorum. Bünyemizde kurulan Bağlum Spor Güreş takımı ile de ülkemizin adını uluslararası arenada çok duyurmak, bunun için de Türkiye'mizi uluslararası arenada her zaman en iyi şekilde zirvede temsil eden aski sporumuzla bir protokolla beraber kucaklaştırmak, kaynaştırmak için de buradayız. Keçiören Bağlum Sporumuzla birlikte altyapısını besleyen bir organizasyona doğru gidiyoruz.
Keçiören Belediye Başkanı olduğunda da çok sevindik. Çünkü güreşe yapacağı atılımı ve katkıyı tahmin edebildik. Yapacağını düşündük zaten. Çok sevinmiştik güreş adına. Çünkü güreşin gerçekten kulüp sayısında bir azalma var. Desteğinde azalma var. Buna da ihtiyaç da vardı. Başkanımız hem bugün güreş kulübünün açılışının sözünü verdi. Aynı zamanda benim adıma da Karakucak güreşlerini düzenliyor olması çok büyük bir gurur. Ben de Karakucak'tan gelmeyim. Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki en büyük ödül olacak Karakucak adına. Daha önce büyük güreşler yapıldı ama ödül anlamında Türkiye'nin en büyük güreşi olacak. İnşallah Keçiören'deki Bağlumstan'daki o çayıra inşallah olimpiyat altın madalyasıyla gelmek nasip olur. O zaman her şey daha anlamlı olur. Olimpiyat için de inşallah hedefimiz tabii ki de altın madalya. Benim her girdiğim yerde hedefim altın madalya olmuştur şimdiye kadar. İnşallah bu da final olacak. Final olmasını istiyorum. Çünkü artık yavaştan vücudumuz da sinyal vermeye de başladı. Ufak tefek sakatlıklar oluyor. Birini bitiriyoruz, bir yerimiz ufak tefek sinyaller veriyor. O yüzden diyoruz ki layıkıyla inşallah bir final yapalım. Zor olacak, zorluğunun farkındayız.
Evet, yine aynı duygu ve katkılarından dolayı şampiyonumuza şükranlarımızı sunuyoruz.
Ülkemizde herhalde bu kapsamda ilk defa bol ödüllü ve çok renkli festival havasında bir organizasyon düzenlemiş başkanım.
Evet Sayın Başkanım, çekiyoruz. Tamamdır Sayın Başkanım.
Şimdi yine